Mesnevi Hubab 77. Bu kaide arş ile kevn hakkında da tatbik edilir. Şöyle ki arş, zahir, batın, evvel, ahir isimlerin halita ve karışığıdır. Bu halitada dahil olan ismi zahir itibariyle arş, mülk, kevn, melekut olur. Bu kaide arş ile kevn hakkında da tatbik edilir. Güneşin ışığında yedi rengin iç içe bulunması gibi arşta da bu dört isim birlikte tecelli etmiştir. Zahir ismi Allah'ın varlığının bütün eşyanın varlığından daha aşikar olduğunu, batın ismi onun kutsi mahiyetinin idrak edilemeyeceğini, evvel ismi Allah'ın ezeli olduğunu, ahir ismi ebedi olduğunu ifade eder. Manevi kalbimiz bedenimizi her cihette kaplıyor. Manen başımızı da, ayağımızı da, cildimizi de, ciğerlerimizi de kaplıyor. Arşın da kainatı böyle manen kapladığı, içine aldığı anlaşılıyor. Arş bütün alemlerin tabiri caizse yönetim merkezi gibidir. Varlık alemi için dünya ve ahiret, alemi gayb ve alemi şehadet, mülk ve melekut alemleri gibi ikili sıfatlandırmalar yapılmıştır. Bunlardan birisi de emir ve halk alemi şeklindedir. Emir alemi kanunlar manzumesidir. Halk aleminin yani bütün mahlukatın idareleri bu alemle icra edilir. Ruh da emir aleminden olup bedenin yönetiminde esas olmuştur. İnsanın kalbi emir aleminden olan arşı temsil edince bedeni halk alemi olmuş olur. Bedenle ruh arasındaki bu ilginin bir benzeri de arş ile kevn bütün varlıklar arasında görülür. Arşa zahir isminin tecellisi noktasında baktığımızda, yani hayalen arşa yükselip nazarımızı ona diktiğimizde bütün varlık alemi onun onu diktiğimizde bütün varlık alemi onun içinde kalır. Manevi kalbimizin sevgi, ilim, hayat sıfatlarıyla bütün bedeni kaplaması gibi bu durumda arş, mülk, kevn, melekut olmuş olur. Arşta batın ismi noktasında, arşa da batın ismi noktasında baktığımızda, yani arşı şu görünen alemin manevi kalbi olarak düşündüğümüzde bu defa kevn yani topyekün varlık alemi mülk olur. Arş ise melekut olur. Diğer bir ifadeyle kevn zarf olur, kevn zarf olur, arş ise onun içinde kalmış gibi mazruf makamında bulunur. Konuyu biraz daha müşahhas düşünmek için hayalen arşa değil de güneşe gidelim. Güneşe yaklaştığımızda sadece onu görürüz. Dünya ve bütün gezegenler onun melekutunda kalır. Gece vaktinde ise biz sadece o karanlık dünyayı görürüz. Bu vaziyette dünya mülk, güneş ise melekut olmuş olur. Dünyada güneş ile halk aleminden, dünyada güneş de halk aleminden olduğu için bu örnek tam olarak yerini bulmasa da hakikate bir derece baktırabilir.
Onun arşı su üstünde idi manasına gelen ayet-i kerimedeki arş kelimesi mecazi manadadır. Bu arş emir aleminin merkezi olan arş değildir. Yeryüzündeki bütün canlılarda hakim unsurun su olduğu düşünülürse bu ayetin manasının canlılar aleminde tam olarak tahakkuk ettiği görülür. Bütün kainat için düşündüğümüzde şu ifadelere bakarız. Nur-u Muhammediye'den aleyhissalatü vesselam yaratılan madde-i aciniyeden seyyarat ile şemsin o nurun macun ve hamurundan infisal ettirilmesine işarettir. Bu cümle semavat ve arz bitişik idi. Biz onları ayırdık. Mealindeki ayeti kerimenin açıklamasına geçiyor. Buna göre Nur-u Muhammedi'den hem melekler, hem ruhaniyat, hem levh-i mahfuz gibi nurani varlıklar <clears throat> yaratılmıştır. Hem de o nurdan infisal eden, yani bir dal gibi ayrılan bir macun maddeden de semavat ve arz yaratılmıştır. İşte onun arşı su üstünde idi ayeti kerimesinden o macun maddenin katı bir cisim olmayıp ayette su ile ifade edilen buharımsı veya mayi bir madde olabileceği anlaşılabilir. Şu noktanın da önemli belirtilmesi gerekiyor. Allah'ın yarattığı ilk mahluk benim nurumdur hadisi şerifinde ifade edilen o nurun su ile doğrudan alakası olamayacağına göre kevnin bidayeti ifadesini melekler ve ruhaniyat da dahil olmak üzere bütün varlık aleminin ilk çekirdeği manasında değil, şu gördüğümüz şehadet aleminin çekirdeği olarak anlamamız gerekiyor. Buna göre kevnin bidayeti Nur-u Muhammedi'den ayrılan o madde-i aciniye olur ve bu macun madde evvel ismine mazhardır. Risalelerde bir ağacın çekirdeğinin de evvel ismine mazhar olduğunun beyan edildiği dikkate alındığında burada geçen evvel isminin de kainat ağacının evveli çekirdeği mesabesinde olan söz konusu macun madde olarak anlaşılması daha doğru olur. İlem eyyühel aziz, her şeyin içine melekut, dışına da mülk denir. Bu itibarla insan ile kalp birbirine hem zarf hem mazruf olur. Çünkü insan mülk cihetiyle kalbe zarf olur, melekut cihetiyle mazruf olur. Bu kaide arş ile kevn hakkında da tatbik edilir. Şöyle ki arş, zahir, batın, evvel, ahir isimlerin halita ve karışığıdır. Bu halitada dahil olan ismi zahir itibariyle arş, mülk, arş, mülk, kevn, melekut olur. İsmi batın itibariyle arş, melekut, kevn, mülk olur demek. Arşa ismi zahir nazarıyla bakılırsa kendisi zarf, kevnde mazruf olur. İsmi batın gözüyle bakılırsa kendisi mazruf, kevn zarf olur. <clears throat> Arşa zahir isminin tecellisi noktasında baktığımızda, yani hayalen arşa yükselip nazarımızı ona diktiğimizde bütün varlık alemi onun içinde kalır. Manevi kalbimizin sevgi, ilim, hayat sıfatlarıyla bütün bedeni kaplaması gibi bu durumda arş, mülk, kevn, melekut olmuş olur. Arşa da batın ismi noktasında baktığımızda, yani arşı görünen alemin manevi kalbi olarak düşündüğümüzde bu defa kevn, yani topyekün varlık alemi mülk olur, arş ise melekut olur. Diğer bir ifadeyle kevn zarf olur, arş ise mazruf olur.
Hayalen güneşe gidelim. Güneşe yaklaştığımızda sadece onu görürüz. Dünya ve bütün gezegenler onun melekutunda kalır. Gece vaktinde ise biz sadece o karanlık dünyayı görürüz. Bu vaziyette dünya mülk, güneş ise melekut olur. Ve keza ismi evvel itibariyle ve kâne arşuhu alel mâi ayetin işaret ettiği kevnin bidayetini içine alıyor ve ismi ahir itibariyle sakful cenneti arşur rahman hadisi şerifinin ima ettiği kevnin nihayetini içine alıyor ve keza ismi evvel itibariyle ve kâne arşuhu alel mâi ayetin ifade ettiği kevnin bidayetini içine alıyor ve ismi ahir itibariyle sakful cenneti arşur rahman hadisi şerifinin ima ettiği kevnin nihayetini içine alıyor. Onun arşı su üstünde idi. Allah'ın yarattığı ilk mahluk benim nurumdur hadis-i şerifinde ifade edilen o nurun su ile doğrudan alakası olamayacağına göre kevnin bidayeti ifadesini melekler, ruhaniyat da dahil olmak üzere bütün varlık aleminin ilk çekirdeği manasında değil, şu gördüğümüz şehadet aleminin çekirdeği olarak anlamamız gerekiyor. Buna göre kevnin bidayeti Nuru Muhammed'inden ayrılan o madde-i aciniye olur ve bu macun madde evvel ismine mazhardır. Gördüğümüz şehadet aleminin çekirdeği olarak anlar isek, melekler ve ruhaniyat da dahil olmak üzere bütün varlık aleminin ilk çekirdeği manasında değil, kevnin bidayeti ifadesini şehadet aleminin çekirdeği olarak anlarız. Kevnin bidayeti Nur-u Muhammedi'den ayrılan o madde-i aciniye olur ve bu macun madde evvel ismine mazhardır. Bir ağacın çekirdeğine evvel ismi, bir ağacın çekirdeği evvel ismine mazhar olduğu belirtilir. Burada geçen evvel isminin de kainat ağacının evveli çekirdeği mesabesinde olan söz konusu macun madde olarak anlaşılması olabilir. Semavat ve arz bitişik idi, biz onları ayırdık. Enbiya suresinde geçen ayet-i celile. Buna göre Nur-u Muhammedi'den hem melekler hem ruhaniyet hem levh-i mahfuz gibi nurani varlıklar yaratılmış hem de o nurdan infisal eden, yani bir dal gibi ayrılan bir macun maddeden de semavat ve arz yaratılmıştır. İşte onun arşı su üstündeydi. Ayeti kerimesinden o macun maddenin katı bir cisim olmayıp ayette su ile ifade edilen buharımsı veya mayi bir madde olabileceği anlaşılır.